Evet, bugün başka bir şeyden bahsedelim. Türkiye'ye gidişlerde. Muhteşem hükümetimiz gene bir yeni, yani yeni çıkardıkları yargı paketi şeyde, mali paketi, <laughs> yargı paketi, bizlere güzel bir haber daha verdiler. Yani geçen gün fark etmiştik, söylemiştim ama bunu tekrarlama ihtiyacı duyuyorum. Bu yılbaşından itibaren alacağınız biletlerde, yani biletinizi şimdiden alırsanız biraz karınız olabilir, haberiniz olsun. Yılbaşından sonra alacağınız biletlerde kişi başına geliş ve gidişlerde, yani sadece gidişte değil, geliş ve gidişler, İngiltere'ye geliyorsanız öyle veya böyle geliyorsanız veya gidiyorsanız malinize göre 2000 mile kadar ya da 3000 mile kadar Türkiye'yi böyle 13 pound demişler ama burada biraz geçecek galiba, 15 pound'a geliyor Türkiye ortalama olarak. Kişi başına 15 pound gibi bir öpücük geliyor devlet tarafından vergi. Annenizi, babanızı, çocuklarınızı, akrabalarınızı, kardeşinizi görmeye, tatile gitmeye artık 15 pound ödemeye başlayacaksınız kişi başı. Ekstradan uçak biletleri tavan yapacak gene. Sevgiler, saygılar diyeyim, ne diyeyim. Gene öpüldük, gene öpüldük, gene öpülüyoruz. Öpüyorlar bizi. Gelen öpüyor. Bayram değil, seyran değil ama öpülüyoruz habire. Neden bilmiyorum. Bir gün de biz öpsek nasıl olur? Hiç düşündünüz mü? İzin vermezler ya. <laughs> Neşeniz bol olsun. Valla özür dilerim böyle kötü haberler verdiğim için ama biraz daha çalışmanız gerekiyor. Biraz daha çok çalışın. Hadi bakalım. Kamçılar çalışıyor baya. Neşeniz bol olsun tekrar.